Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına hoş geldiniz. Ve benim bu kitap gibi beş cilt daha baskı bekliyor. Hazır kıtada bekliyor. Sponsor arıyorum. Ve bu videomun altına abone ol yazın. Tıklayın, abone olun. Her videoyu yüklediğimde sayfanıza geçiyor. Felek. Bakın bunu nasıl yazmışım felek. Mini mini uyuttular. Besleyerek de büyüttüler. Çektirerek soğuttular. Çekiyorum aman felek. Çarkı felek dönüyorsun. Kimlere yelek giydirdin, bizlere kelek eyledin. Elinde hep çektim felek. Ah dertliyim, yazıyorum. Çok çekmişim, şükürcüyüm. Sevda gönül, pişiyorum. Acıları çektim felek. Ben de sevdalandım Hakka. Aşkı ile yandım yana. Bana çektirdin sen felek. Ağlarım ben kana kana. Diyar diyar geziyorum. Aşk deryasında ararım. Yeter felek çektiklerim. Yazar Karslı Cemal Gökçe. altıncı ayın on yedi iki bin yirmide yazmışım.